Üçüncü göğüs çakrası kapandığı zaman maddi açılım içerisinde maddi koltuğu daha çoğalıyor ama manevi dünyanız yavaş yavaş daralıyor. Üçüncü çakra bölgemize gelirken boğaz çakrası. Yani tiroid bezinin, yani vücudu yönlendiren, kontrol eden bir mekanizma, bir senfoni. Boyuta dediğimiz tiroid bezi dediğimiz sistemde. Eğer tiroid bezi problemi olduğu zaman insanlarda hipertiroid, paratiroid dediğimiz sistemde fazla kilo alma ve aşırı derece kilo verme olgusu başlar. Tiroid bezi o kadar etkili bir organdır ki bütün vücudumuzu kontrol eder. Bu bağlamda boğaz çakramız da tiroid bezi bağlamında manuel şekilde boğaz çakrasına enerji vererekten uzaktan ve yakından tedavi edilebilecek ya da şifa verilebilecek bir mahiyettedir. Boğaz çakrası kapandığı zaman iç ve orta kulak iltihaplanması, boğaz şişmesi, boğaz ağrısı, bademcik iltihaplanması, diş eti rahatsızlıkları meydana gelir. Tabii bizim bu anlattığımız sistem bioenerji terminolojisine göre ve bioenerji felsefesine göredir. Holistik tıp dediğimiz modern tıpın yanında tamamlayıcı bir unsur ya da alternatif tıp yaklaşımlarından bioenerji iki bin on bir yılında resmi gazet, gazetede artık alternatif tıp mahiyetine girmiştir. Bu açılım içerisinde artık zamanımız spiritüel bir çağdır. Bu spiritüel çağda artık herkesin bir enerjisi olacak. Çünkü her insan ruh vardır. Ruh bir enerjidir. Ruh olmadan zaten ne beden el kalkar ayağa, ne de konuşabiliriz, ne de görebiliriz. Enerji boyutudur. İnsan bir enerjidir aslında. Her ne kadar fiziğimizin yüzde yetmiş iki su ise de ruhumuzun komplesi bir enerjidir. Enerjisiz hiçbir şey olmaz. Bu şekilde yaklaşım var. Bioenerjide bu şekilde anlatıyoruz. Bu şekilde yaklaşım gösteriyoruz. Şimdi gelelim diğer mahiyete. Boğaz çakrası nasıl? Boğaz çakrasına nasıl enerji verilir? Boğaz çakrasına eller dört şekilde enerji verir. Birinci şekil eller düz tutulur. üç saniye. İkinci şekil eller yan tutulur, sağ el. Üçüncü şekil eller yumruk şeklinde tutulur çünkü bademcik vardır. Bademcik sadece yumru enerjisini alabilir. Başka hiçbir enerji almaz. Dördüncü sistem ise sizden rica ediyorum hepimiz yapalım. İki elimizi şu damardan birleştirelim beraber. Evet, birleştirelim. Şu, şu şekilde, evet. Ellerimizi şuraya dokunmadan, dokunmuyoruz. Kesinlikle dokunmak yok. Ellerimizi konsantre ve motive olduktan sonra başımızı hafifçe yukarı kaldırıyoruz ve ellerimizin nasıl ısındığını ve bu ellerin ısınmasıyla boğazımıza nasıl bir enerji gördüğünü yavaş yavaş hissedin. Sadece şöyle bakın.
Şöyle. Ve hiç dokunmadan daha hafif. Evet, yavaş yavaş, yavaş yavaş ellerinizdeki enerji boğazına doğru geliyor. Yavaş yavaş. Şöyle birleştirin. Bu enerji, bu enerji manuel şeklinde boğaz çakrasına veren bir enerjidir. Bu enerjiyle yin ve yangın, yani Çin tıbbına göre pozitif ve negatif kutupların birbirine çekimiyle oluşan bir enerjinin insan vücuduna yansıyan enerjiyle şifa bulması anlamına gelir. Ve insanlar bu enerji verirken elleri ısınmaya başlar. Ayak altından ısınmaya başlar. Çünkü ayak altında, ayaklarda enerji giriş noktaları vardır. Bunlara biz bir de akupunktur noktaları diyoruz. üç yüz altmış bir akupunktur noktası var vücutta. Ve insan vücudunda on iki meridyen sağ, on iki meridyen sol. yirmi dört meridyen toplam vardır. Ayrıca iki meridyenimiz daha söz konusudur. Artı eklenir yirmi altı meridyen. İşte bu yirmi altı meridyenin bir arada bulunmasıyla oluşan sistem bioenerji, yani çakra bölgeleridir. İkinci, üçüncü çakra bölgemiz boğaz çakrasıydı. Hepimize sistemi gösterdiğimiz gibi bu şekilde bir hareket yapıyorduk. Siz bunu eğer evde günde on dakika veya beş dakika yaparsanız bir süre sonra göreceksiniz ki, göreceksiniz ki ellerinizde korkunç bir enerji oluşuyor. Soba gibi yanıyor elleriniz. Acaba bu enerji neden yanıyor? İnsan vücut ısısından mı ya da ya da şu an konferansta aldığımız bu yaklaşımın getirdiği bir etkileşim mi? Evet, bu etkileşim insanın ruhunda, her insanın ruhunda olan, olan enerjiden kaynaklanır. Bu bağlamda sizler de evde bu tür çalışma yapabilirsiniz. Diyeceksiniz ki bu enerjiyle ben iyi oluyor muyum, iyileşiyor muyum ya da ben şifa buluyor muyum? Evet, buluyorsunuz. Eğer sizler, eğer sizler boğazınızda problem varsa deneyin bunu. Çok basit bir çalışma gösterdim. Bu dokuz yıllık profesyonel hayatımızda insanlara sunduğumuz en basit bioenerji yaklaşımıdır. Herkes doktora gitmiştir. Herkes vücudunu baktırmıştır ya da hastalık olduğu zaman ilaç almıştır. Ama bioenerji, bioenerji genel sistemde hiçbir ilaç kullanmaz.
Nasıl geçeceğiz?
İlaç kullanma lüksü yoktur. Sadece insan vücudundaki negatif enerjiden kaynaklanan oluşumları yok etmek için çabalar.
Bu çok önemlidir. Hiçbir şekilde hiçbir ilaç kullanmadan, bitkisel veya kimyasal ürün kullanmadan ellerle siz de kendi kendinize enerji verebileceğiniz gibi bioenerji seanslarına da katılabilirsiniz. Bioenerji seansına katılırken bu işte profesyonel olan insanlara güvenmeniz sizin için daha hayırlıdır. Aslında her şeyin ilacı sevgidir arkadaşlar, dostlar. Sevgisiz hiçbir şey olmaz. En büyük enerji de sevgidir. Eğer biz birbirimizi sevebilirsek, birbirimizi bakınca, birbirimize bakınca güler yüzü olabilirsek, kalbimizdeki, ruhumuzdaki o sevgi aktarabilirsek, dokunabilirsek, o zaman herkes ruhsal bir şifa alır aslında. Ama sevgiden mahrum kalırsa, sevmezse, kötü bakarsa, sevgi yansıtmazsa, kin, nefret, öfke elimize bakarsa, o zaman inanın, inanın ruhsal hastalıklar oluşur. Bu ruhsal hastalıklar da fiziksel hastalıklara yansır. Onun için bioenerji bir nevi de insanın içindeki sevginin çıkarımıdır. Sevgiyle oluşan bir değerdir, bir konsepttir, bir mantalitedir. Hepimiz sevgiyle birbirimize enerji verirsek o zaman ritmik ve sinerjik bir bioenerjiden bahsedebiliriz. Bugün bakıyorum gelen konuklarıma daha çok tedavisi mümkün olmayan, modern tıpa gidip de bir çözüm bulmayan arkadaşlarımız ve hasta arkadaşlarımızı görüyoruz. Ve maşallah bize inanmışlar ve gelmişler. Teşekkür ediyorum size. Çünkü, çünkü modern tıp yaklaşımları belli bir alana kadardır. Belli bir alandan sonra gelişim sağlayamıyor. Neden? Çünkü, çünkü bilim bir yere kadar ilerliyor. Bir yerden sonra bilim kendini ilme adıyor, ilme bırakıyor. İlim geniş bir perspektiftir. İlim içerisinde pozitif olmayan olguları da içine alır. Ama bilim belli bir mahiyete kadar işlevsellik gösteriyor. İşte bizler de bugün burada eğer bulunuyorsak enerji almışızdır ve bize fayda sağlayan bu enerjinin ne olduğunu şu an öğrenmek için biz buradayız. Evet, üç çakra bölgesini saymıştık. Ben komple bir sayıp ondan sonra tek tek çakra kanalına gireriz. Bir tepe çakrası. İki, üçüncü göz çakrası. İki kaş arasında bulunan bölgedir. Üç, boğaz çakrası. Dört, kalp çakra. Beş, mide çakrası, solar plexus. Altı, hara çakrası, göbek altı. Yedi, kök çakra, kuyruk sokumu, kemiğin son noktası. Yedi ana çakra bölgemiz standarttır.
Ve bir de bahsettik ki auradan bahsettik. Aura nedir? Aura insan ruhundan yansıyan enerji renkleridir. Yedi ana çakra bölgesinden bir tepe çakrasının aura rengi mor ve şeffaftır. İki, üçüncü gök çakrasının aura rengi civit mavisidir. Üç, boğaz çakrasının aura rengi lacivert veya mavidir. Dört, kalp çakrasının aura rengi yeşildir. Beş, mide çakrasının aura rengi sarı, hara çakrasının aura rengi turuncu, son olaraktan kök çakrasının aura rengi kırmızı. Dikkat ederseniz eskiden bitkilere koca karı ilaçları derlerdi. Bizler çok sansürlendik. Ben International Spiritual Metaphysics Akademi üyesi olaraktan Gökhan Hani çok sansürlendim. dokuz yıldır ben bu işin içerisindeyim. Bitkisel, fitoterapik yaklaşımlar, şifalı taşlar, şifalı yağlarla şifa yöntemi biz öğretirken bizler zamanla çok sansürlendik. Neden? Çünkü eskiden bitkilere koca karı ilaçları derlerdi. İlaç firmaları vardı piyasada ve bizler onlar biraz daha güçlüydü ve bizi engellerlerdi. Son yıllarda dikkat ederseniz, uydu kanallara bakarsanız doktor arkadaşlar bitkisel şifalı bitkilere giderekten kapsüller yapmaya başladılar. Panax, daha değişik ürünlerle piyasaya ilaçlar sürdüler. Neden? Çünkü baktılar ki, baktılar ki insanlar, insanlar bitkisel terapilerle şifa buluyor. Ve yaklaşımı geliştirmeye başladılar. Bakın son yıllarda göreceksiniz ki artık internette, televizyon kanallarında hem bitkisel terapiden bahsedilecek, daha sonra da şifalı taşlara yönelecek. Bugün şifalı taşları görüyorsunuz. Diyorsunuz, hocam tamam biz bu şifa taşları gördük. Bu taşlar nedir? Doğru taş var, her yere taş var. Bunun acaba şifalı yönü var mı? Evet vardır. Nasıl? Yüce Allah hiçbir şeyi boşu boşuna yaratmamıştır. Her şeyinde bir hayır, bir sebep vardır. Ve geçmiş deneyimlerde, geçmiş çözümlemelerde her zaman bizler okuduğumuz kitaplarda ya da insan sorduğumuz zaman taşları görmekteyiz. Mesela en basitinden bir amatist taşı. Herkesin bildiği mor bir taş. Bu amatist taşının öyle bir özellikleri var ki bu taşlar, bu taş eve bırakıldığı zaman evdeki bütün negatif enerjiyi çekiyor bünyesine. İnsan beynindeki negatif enerjiyi alıyor ve insanlara huzur veriyor enerji bağlamında. Çünkü içinde mineraller var.
Çünkü içinde güneşten alan enerjiler var. Biz buna absorpsiyon, soğurma, refleksiyon, yansıma ve bir de difüzyon, yansıtma özelliğiyle anlıyoruz. Taşlar eğer vücuda temas ederse, inanın içindeki binlerce yıl saklı olan enerji sizin vücudunuza büyük bir etkileşim gösterecektir. Siz bunu yavaş yavaş tanıyacaksınız. Bugün şanslısınız. Niye şanslısınız? Biz bu konferansları her yerde vermiyoruz.